Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var. Evet kuzen, ne yapıyorsun?
İyiyim, Survivor oynuyoruz arkadaşlar.
Bak, bak burada çok pis ölmüştük. Anlatayım sana.
Aman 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 aman.
Kanka biz dışarıda mı dursak ya? Ya da gel üst kata çıkalım, atlarız oradan.
Ya kanka balkon falan yok ki ya. Cam açık da değil.
Balkon. Var balkonu. Üst, en üst katta gel.
Hadi be. Kanka en üst kattan atlarsak ölürüz.
Ay doğru be. Oğlum çok yüksekmiş bura.
Aga ben valla ikinci kattayım.
Ben en üst kata çıkıyorum.
En alt. Ee,
Flash. Gel in alta. İn alta. Alta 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 alta.
kötü bir şey olacak kanka.
Üst.
Hissettim şu an.
Galiba üstlerden vuracak kanka, değil mi?
Bilmiyorum. Çok çeviremedim ama. Çok şey ama. Büyük ihtimalle çok kötü bir şey olacak. Aha kanka sen. Sen.
Bak ben sana dedim. Sel. Kanka.
Aga ben yaşayacağım.
En üst kattayım. Ben en üst kata çıkıyorum arkadaşlar. En üst kattayız.
Az önce yaşam savaşı verdim.
Kanka ben en üst kattayım.
Tamam ben de geldim.
Buraya şey gelemez. Dur. Sen ay oha yıkılıyoruz. Yıkılıyor. Lan.
Aga ne oldu?
Ne oldu lan? Hadi ya.
Vay be.
Be.
Çok garipti.
Çok garipti. Neyse boşver. Bir kişi kazanmış.
Bir kişi.
Ha, yemişim böyle oyunu. Bir kişiyle ne yapacağım sen?
Ben yeni maça geçelim arkadaşlar.
Yeni maça geçelim.
Bu maçtan sonra bitirmeyi düşünüyoruz.
Aynen.
Hadi bu maç birinci olacağız kanka.
Huu.
Ama oğlum çok zordu ya.
Oğlum nasıl uçtum? Gelmiş oradan sen.
Ya bir deprem tarzı bir şey oldu.
Aynen.
Yeni harita geldi. Şey kanka ee, ne derler ona? Benzin istasyonu.
Hı.
Dur la arabaya binesim geldi. Ben arabaya bineceğim.
Bak ben buraya gireceğim.
Bakayım. Kanka arabayı sürüyorum.
Kanka ben içeri girdim.
Hadi be.
Üst, içeride üstlere çıktım.
Tamam ben de gel.
Yemekler rafındayım.
Aga yemek ye biraz ya. Acıktım zaten.
Bak T R V Killer. Bak. X. Bak buradayım.
Aga ya. Çok güzel yemekler var. Kanka şuradaki çitosu alıp geleyim ben. Tamam, yedim kanka. Çok güzel tadı. Kanka biz burada ölürüz ya.
Kanka ben iyiyim.
Söyleyeyim sana.
Kanka ben artık kasiyerim.
Arkadaşın.
Üf kanka şey şey. E, asit yağmuru.
Oğlum biliyor. Biliyor. Sen şuraya koyuyor. İçeri girdim işte. Şansa ya.
Ya tamam yaşayacağız net. Ama üstümüz çökerse üstümüze.
Kanka. Tabak burada kapı var. Gel yanıma.
Neredesin?
Bak. Şuradaki kapının yanına gel. Bak.
E bu kapıdan koşarız.
Aynen.
Gideriz. Tamam tamam.
Bak bak bu benim. Zıplayan.
Bak şurayı yer ya.
Kanka bak burada iyi yer.
Dondurma falan da var la burada.
Dur yiyeyim. Nom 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 nom.
Burası normal market gibi. Kanka çok iyi.
<laughs> Baba baba nereye?
Aa tepe çöktü kanka. Gördün mü? Oğlum çok heyecanlı.
Evet arkadaşlar birazdan videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Neymiş? Şu bitsin mi? Oğlum gelsene biraz yanıma.
Bu ma arkadaşlar bu maçı zaten garanti kazandık.
Yok kazanamayabiliriz. Aga üstümü şu an bir çökebilir yani. İmkanı var.
Çöküyor zaten.
Arada bir minik minik parça. Aha tam üstüme düştü.
Üze üzerime düştü.
Ölüyordum.
Ölüyordu. Ben de. Kanka şu kapının arkasını. Aha arkasındaki.
Gel hemen şuraya bak, ben çok bir yer, güzel bir yer buldum. Gel. En köşe. Yendik.
Yendi.
Evet arkadaşlar burada videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Öbür videolarda görüşürüz.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Altı yorum yazın. Bay bay.